It's running.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz Euro iki bin yirmi etkinlikleri oyuna geldi. İlk etkinlikteyiz. Ben de dedim ki ilk etkinliğe, ilk meşteye özel girelim. Zaten milli takımımız var. Oyuncularımızı zaten koymuştuk. Bunun üzerine de o oyuncularımızla bir matchday tamamlayalım dedim. Yapıştırdık Türk kadromuzu. Herkes yukarı bakıyor. Müthiş ya. Şu güzelliğe bakar mısın? Ayrıyeten bak. Abi ya şu bayrağın güzelliğine bak ya. Abi şu bayrağın güzelliğine bakar mısın? Tatlılığına bakar mısın ya? Vallahi şu bayrağı görünce içim kıpır kıpır oluyor. Rabbim bize yüzlerce binlerce yıl boyunca daha bu bayrağın altında yaşamayı, nefes almayı nasip eylesin inşallah diyoruz. Ve kadromuza geçiyoruz. Cenk Burak ikilisi, arkalarında Hakan Çalhanoğlu, solda Ozan Tufan, sağda İrfan Can Kahveci, Mahmut Tekdemir Dosta, solda Hasan Ali Kaldırım, sağda Zeki Çelik ve Meriç Çağlar ikisi var. Kalede Altay Bayındır, yedeklerde Uğurcan Çakır, Ozan Kabak, sol bekte Caner Erkin, Okay Yokuşlu, Yusuf Yazıcı, Cengiz Ünder ve Enes Ünal var. Neredeyse milli takımın kendi kadrosunda tamamen birebir aynı kadro. Biz bu milli takım kadromuzla Euro iki bin yirmi ilk etkinliklerinde Matchday modunda ilk maçımıza girelim o zaman. Valla ilk rakibimiz İtalya. İnşallah İtalya'dan bir kardeşim gelir. İtalya formasını kullanmış olur. Bizim için de çok daha anlamlı olur. Türkiye yazıyor. Türk bayrağı var. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Ya insanlara saçma mantıksız gelebilir ama ben hani Türk bayrağını görünce heyecanlanan birisiyim. Gerçekten hani büyük bir vatanseverim. Bu da aile kültürümüzden kaynaklı. Babam eski ülkü ocaklarından, abim şu an özel harekat polisi, Hilal Bıyıklı Bozkurt. Hani bizim ailede bir vatan sevdası büyük. Tabii ki de vatan sevdamız olduğu kadar da kimseyi dışlamayız. Tek bir kriterimiz vardır. Bayrağımı sevsin, ülkemi sevsin, o insan hastasıyız. Evet, Hırvatistan. Aklıma iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası geldi bu arada. Hatırlayanlar var mı abi? Baktığımda sanırım Hırvatistan'dan çok oyuncu yok. Ben bilmiyorsam da yorumlara yazın abi şu oyuncu Hırvatistan'dan diye. Bu maç aklıma Hırvatistan-Türkiye maçı geldi. O Semih'in attığı muhteşem gol, Rüştü'nün hata yapması, maç boyunca Rüştü'ye sinirlenmelerimiz, küfür etmelerimiz. Fakat son saniyede öyle bir top gönderdi ki Semih'e. Ve o karambolde nasıl Semih'in önünde kaldı? Semih nasıl attı o çatala? O serüveni canlı izlemiş bir nesil olarak arkadaşlar biliyorsunuz çok şanslıyız ya. Muhteşem bir nesildik ve muhteşem bir dönemdi iki bin sekiz. Burak da iki bin sekizde yoktu ama aga be. Hadi bakalım Hakan Çalhanoğlu, Jordi Alba bıraktı Kante'ye doğru. Kante, İrfan Can Kahveci, Cenk, Cenk bıraktı aşağı Hakan'a. Hakan güzel orta gol getirir, olmadı. Sizce milli takımımız bu Euro iki bin yirmide nereye kadar gidebilir arkadaşlar? Ben umutluyum. Bu jenerasyondan gerçekten umutluyum. İrfan Can, Hakan. Hakan bıraktı Zeki Çelik'e doğru. Olmadı. Jordi Alba. Ayak koyabilecek miyiz? Koyamadık. Kante. Abi.
Çok güzel Çağlar. Çok güzelsin abi. Hakan tekrar Çağlar'a. Çağlar'dan Mahmut Tekdemir'e. Mahmut'tan Ozan'a. Ozan bırakamadı. Patrick Vieira var. Hırvatistan'da Vieira'nın ne işi var ya? Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Mahmut Tekdemir geldi, zamanına müdahale. Çağlar Söyüncü. Aga kötü pas. Mahmut. Çok güzelsin Mahmut. Harikasın Mahmut. İrfan Can bıraktı. Karşılıklı pas hataları. Zeki Çelik bıraktı İrfan'a. İrfan'dan Hakan'a. Hakan bıraktı Cenk'e. Cenk topuk Burak'a. Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz asfaltta dışarıda. Cenk'in muhteşem denilebilecek bir asistini harcadı Burak. Çok az farkla dışarıda. Hadi bakalım. Ay abi şu formanın güzelliğine bakar mısın? Abi hadi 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 hadi. Mahmut'u çektik abi geri. Çektik geri. Çektik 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 çektik. Çok güzelsin Merih. Çok güzelsin. Harikasın oğlum. Ozan'a doğru orada bir kaydı abi. Patrick Vieira. Cenk Tosun bıraktı Burak'a. Burak'tan Cenk'e. Cenk aşağı inemedi, orada bir faul var. Ver faulümüzü. Tamam. Tamam. İyiyiz. Çok heyecanlıyım abi. Yenmemiz lazım. Hadi bakayım. Şimdi şunu şöyle yapalım abi. Hakan'dan Hasan Ali'ye. Hasan Ali'den Ozan'a. Ozan Tufan çok uzaklardan Meret kurtardı. Çağlar indirebilir misin? Çektik abi geri. Mahmut Tekdemir. Abi Çağlar çok iyisiniz. Çok iyi. Hakan. Hakan bıraktı Mahmut'a. Mahmut'tan İrfan Can'a. İrfan Can'dan Hakan'a tekrar. O da tekrar Hakan. Böyle bir üçgenimiz var. Burak Yılmaz pike girdi araya. Mahmut Tekdemir tekrar. Mahmut Tekdemir maçın adamlarından biri. İlk otuz bir dakikada muhteşem performans sergiledi. Meret çok güzel. Alırız abi. Bir alırız alırız alırız. Bak. Ozan'ı şuraya çek. Ozan'ı şuraya çek. Bir uzun top denemesi ama. Çağlar Söyüncü var abi orada. Ne diyor? Sizin Maguire'iniz varsa bizim de Söyüncümüz var diyor Leicester taraftarı. Giden Maguire'e karşı. Burak Yılmaz bıraktı. Mahmut, Mahmut bir de atağa mı çıktın? Llorente, Llorente Lukaku gidiyor. Abi Çağlar ya. Hakan Çalhanoğlu İrfan Can'a bıraktı. İrfan Can'dan Burak'a. Burak'tan Cenk'e. Aga kötü pas. Kötü pas. Vieira'ya müdahale desek alırız. Ozan Tufan aldı. Ozan Tufan gidiyor. Ozan Tufan. Cenk'i gördü. Cenk Tosun. Ah be, olmadı. Abi Wan-Bissaka'yı çektik. Vieira'ya doğru. Aha, aha şöyle. Ozan ilk yarının son saniyelerinde. Cenk bıraktı Burak'a. Burak bıraktı Hakan Çalhanoğlu'na. Hakan. Korner, korner. Ay. Hadi bakalım.
Hakan güzel orta gol getirir. Hadi bakalım. Hakan ortaya açtı. Ozan'a doğru olmadı. Çağlar ilk yarı sıfır sıfır bitti. Ama muhteşem pozisyonlar yakaladık arkadaşlar. Bizim yüzde yetmiş yedi isabetli pas oranımız var. Rakibin yüzde elli altı. Bu da demek oluyor ki rakibi adam akıllı pas şansı tanımamışız. Ve emin olun bu isabetli pasın düşmesinin en büyük sebebi Mahmut Tekdemir'dir. Mükemmel bir ilk yarı geçirdi. Rakibin adı neymiş? Gohumnoye. Gohumnoye. Bu maç diğerlerinden farklı. Normal eğlenmiyoruz. Heyecanlıyız abi. Söz konusu milli takım. Abi Merih indir babacım. İrfan bıraktı Mahmut Tekdemir'e. Mahmut, Ozan. Ozan gördü Cenk'e. Cenk çok güzel gördü Burak'ı. Burak Stonsar. Abi Burak'ı aşağı alsak. Cenk yukarı doğru. İki çift pres yaptırsak bir uzun top denemesi. Çağlar'la Merih var Lukaku'nun yanında. Merih çok güzel aldı Zeki Çelik'e. Zeki Çelik bıraktı Çağlar'a. Çağlar, Mahmut Tekdemir bıraktı İrfan Can Kahveci'ye. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Cenk'i gördü Burak'a. Burak gördü Hakan'ı. Hakan, Burak vurdu. Burak Yılmaz. Gol sevincini izlerim abi. O formayı izlerim abi. Adamsın Burak. Kral be. Helal be. Hadi bakalım. Melih indir abi, indir. Abi Merih'sin. Sen koskoca Merih Demiral'sın. La Lukaku kim ya? Lukaku kim abi? Wan-Bissaka, Pique. İkinci abi oyuncu değiştirsek mi? Hasan Ali Kaldırım çıktı. Bir oyuncu değiştirmenin vakti geldi mi? Bir pozisyon sonra değiştirelim o zaman. Hasan Ali bıraktı Merih'e. Merih. Arkadaşlar sizce milli takımın ilk on biri nasıl olmalı? Maçlara oy abi. Merih'ten Hasan Ali'ye. Hasan Ali gördü Cenk'e. Cenk orada bir avatıca bıraktı. Burak'tan İrfan Can'a. İrfan Can Hakan'ı görmek istedi. İrfan onu da geçti. Hakan Çalhanoğlu. Hakan, Hakan, Hakan neler yapıyorsun? Allah'ım şu güzelliğe bak. Lan çocuk çık kenara çık. Lan bacağını ne yapak senin, çık. Adamları izliyoruz. Aa, oyuncu değiştirecektik. Şöyle yapalım. Mahmut günün en etkili isimlerinden. Hakan Çalhanoğlu bıraktı Mahmut'a. Mahmut'tan tekrar Hakan'a doğru güzel bir top. Olmadı. Hakim Ziyech. Burada Lukaku kaçtı. Lukaku. Lukaku. Altay Bayındır kurtardı. Hakim Ziyech. Ve gol.
Dönen topu tamamladı Hırvatistan takımı. Abi Hırvatistan'ın forması da çok tatlı ha. Forması çok güzel Hırvatistan'ın. Şekil mekil desenli bayağı iyi. Ama bir milli forma edebilir mi? Tabii ki edemez. İkinci yarı oyuna. Abi Enes Ünal'ı aldık bir. Cengiz Ünder'i aldık iki. Yusuf Yazıcı'yı aldık üç. üç tane genç yeteneğimizi aldık koyduk. Hadi bakalım. Cengiz, Yusuf bıraktı Mahmut Tekdemir. Mahmut, Ozan Tufan'a. Ozan'dan Enes'e. Enes gördü Yusuf'u. Olmadı. Yusuf bıraktı Zeki Çelik'e. Zeki Çelik bıraktı İrfan Can'a. İrfan bıraktı Mahmut Tekdemir. Ozan. Ozan Yusuf'u göremedi. Ozan. Ama Ozan mı Vieira'ya faul yaptı? Ozan da böyle bir adam işte. Vieira'da olsan Ozan'a çarpmayacaksın hacı. Anladın mı? Paramparça eder abi. Şimdi abi Merih indir. Çok güzelsin. Mahmut'tan Yusuf'a. Yusuf çok güzel gördü. Olmadı. Abi şurada Ozan aşağı alsak. Bizden biri var mı? Bizden biri var mı? Bizden biri. Mahmut geçti oraya. Hasan Ali. Çok güzel bıraktı Ozan Tufan'a doğru. Ozan Tufan Çağlar'ı gördü. Çağlar'dan İrfan'a. İrfan'dan Yusuf'a. Yusuf'tan Cengiz'e. Cengiz Yusuf'a. Yusuf Enes'in kaçtığını gördük. Enes Ünal gidiyor. Hocam vurdu. Çok güzel önünü kapadık. Hadi Çağlar. Hadi Çağlar. Bırak Altay'a. Altay Bayındır'dan Zeki Çelik. Zeki Çelik'ten Mahmut. Mahmut. İrfan Can. Yusuf. Bıraktı Cengiz'e. Cengiz'den Enes'e. Enes'ten çok kötü bir pas. İrfan Can Kahveci. İrfan Can bıraktı Mahmut'a. Mahmut Ozan Tufan'a. Ozan Tufan. Enes Ünal. Yusuf Yazıcı olmadı. Yapamadı. Bir uzun top denemesi daha yapacak rakip. Aynen öyle. Mahmut Tekdemir. Orada da mı sen be? Orada da mı sen be? Ozan gördü Yusuf'u. Yusuf'tan Enes'e. Enes. Cengiz. Cengiz. Ayağımıza kaydılar hocam. Ayağımıza kaydılar. Ve bitirdi hoca. Türkiye iki, Hırvatistan bir. Mükemmel maç. Mükemmel maç. Türk Telekom yıkılıyor adeta. Sürpriz aç oldu olabilir. Oraya takılmayın. sekiz şutumuz var. beşi kaleye bulmuş. yüzde seksen beş isabetli pas oranımız var ki. Rakibin sadece iki şutu var. Birincisini vurdu. Altay kurtardı fakat ikinci top Hakim Ziyech'in önünde kaldı ve Hakim Ziyech boş ağlara gönderdi. Ve baktığımızda rakibin isabetli pas oranı yüzde elli dört. Top oynatmadık abi. Müthiş oynadık abi. Harikayız abi.
Huhu. Huh. <laughs> Sıradan bir matchday maçı değil abi. Ya abi ne yapayım, o formayı giyince ben dayanamıyorum. Vallahi dayanamıyorum. Kusura bakmayın ama benim için sıradan matchday maçları olmuyor. Bu Türkiye matchday'leri gelirse ben kalpten giderim ya. Bu heyecan bambaşka bir şey abi. Tekrar söylüyorum, A milli takımımıza Euro iki bin yirmi yolunda İtalya karşısında başarılar diliyoruz. İnşallah çok güzel skorlarla, çok güzel sonuçlarla döneriz. Dönemesek de babalar gibi topumuzu oynarız, kalitemizi gösteririz diye umut ediyorum. Milli takımımızın ayağına taş değmesin diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.